Arkadaşlar merhaba. Vakıfbank A T M'si üzerinden sürücü belgesi ödemesi nasıl yapılır? Bu videoda sizlere göstereceğim. Öncelikle giriş tuşuna basıyoruz. Bakın sağ kısımda ödemeler var. Ödemelere basıyoruz. Bakın sağ üst kısımda vergi ödemeleri var. Vergi ödemelerine basıyoruz. Öncelikle T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Ardından giriş tuşuna basıyoruz. Cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Ardından giriş tuşuna basıyoruz. Şöyle gösterebilirsek, e, sürücü belgesi harcı tahsilatı arkadaşlar dört numarada. E, buradan dörde basıyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar tekrar T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Ardından giriş tuşuna basıyoruz. Ee, bakın burada hangi sınıfı ödemek istiyorsak o var. Ben B sınıfını seçeyim arkadaşlar. sıfır dörde basıp giriş tuşuna basıyoruz. Buradan arkadaşlar sağ alt kısımdan bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. Sağ alt kısımdan da onay tuşuna basıyorsunuz. Ardından tekrar devama basıyorsunuz. Yatırmanız gereken tutarı söylüyor. Küsuratın bir üstü istiyor. Para girişi alanından arkadaşlar paranızı yatırıyorsunuz. Onaylıyorsunuz ve bilgi fişinizi aldığınızda sürücü belgesi harcınız yatırılmış oluyor.